Nissan Qashqai e-power aracımla 1000 kilometreye aşkın yol yaptım. Aracın iç ve dış tasarımı ve teknik incelemeleri her araba kanalında var. Ben kısaca gerçek bir kullanıcı açısından değerlendirmek istedim. Araç aslında elektrikli, şanzıman yok. Motor elektrik üretiyor ve pile gönderiyor. Oradan da elektrik motoruna güç veriyor. Yani aslında 190 beygir gücünde bir elektrikli arabaya biniyorsunuz. Hızlanma ve sürüş hissi elektrikli araçlarla aynı. Sanki altınızdan kayıp gidecek gibi. Ama 3-5 arkadaşınıza bunu gösterdikten sonra eko moda alıp benzin tasarrufu yapmaya çalıştığınızdan normal kullanımda değişen bir şey yok. Ama yine de ara hızlanmalar çok iyi. Aracın ses yalıtımı da bence güzel. Aldığınız araç en üst donanım değilse multimedya yazılımı berbat. 5 yıl önceki araçlardan farkı yok. Standart güvenlik donanımları da tatmin ediyor kullanıcısını. Karma yakıt tüketimi 5-5,5 arasında. Fakat 4-4,5 arasında kullananlar da gördüm. E artık o kadar olamadık daha. Sonuç olarak bence elektrikli araç sürme hissini yaşamak isteyenler için benzinli elektrikli bir araba diyebiliriz buna. Ben en az 2-3 yıl kullanıp full elektrikli bir arabaya geçmeyi düşünüyorum. Bu geçiş döneminde beni tatmin edecek gibi.